Kaç Spectre at.
Tamam. Geliyor.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin oyna.
Bir düşman kaldı.
Öbürü short'ta sanırım.
Kesin mi?
At, evet evet.
Eylül at.
Bomba! Tek tabanca.
Helal lan.
Yok!
Team.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Koş koş silent.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Hızlı hızlı.
Öperim. Ben mi alayım?
C.
Sen alacaksın.
Al al. C girdik.
Ben bu olayı değerlendiririm ama.
Bir düşman kaldı.
Ben bu olayı değerlendiririm.
Beyler beni niye
Ya sen neyi özledin ya? Oyuncağını mı kaybettin amına koyayım?
Eski günler. Anaokulumu özledim. Geldim.
Abi öldürme.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Arka geldi yüz kırk. Ay kırk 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 Sola geçti.
Sola geçti, sola geçti aynen.
Yok.
Saçma.
Yapamadı gerizekalı.
Kanka.
Enes galiba Ferrari falan bu kadar kızdığına göre.
Arda taciz ettin adama ya.
Al yayın açıyorum isterseniz. Yarış.
Arda. Ne?
Helal lan.
Mehmet.
Olmaya davet ediyorum.
Eğer durursa ultim var.
Bir düşman kaldı.
Al ben bir de kaldım. Geri gel geri gel. Hadi geri gel. Bir Can benim.
Bir düşman kaldı.
Dört kişi arasında.
Vura vura bir.
Oye!
Geliyor. Ya canavarını yeter ya. Anasını iki hak. Allah'ım.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Arda koru beni. Ne yapıyorsun üstüme?
Ayakta kalan son
Adam üstüme sıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor kan koş. Çözüyordur yani muhtemelen.
Tek tabanca.
Oy! Helal lan sana.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Arda bak. Allah belanı versin.
Yakala.
Bu neon ne sanıyor ki? Oh! Öldüreceğim hepsini.
Kapı kapalı bir kapısı kapalı.
Kapalı.
Aa bir de var.
Bir düşman kaldı.
Ulti. Oradayım.
Görevin daha bitmedi.
Hayır. Hayır. Hayır.
City City mi?
Vurulacak adamı vururuz. Asılacak adamı da asarız. Bu bizim karakterimizde var.
Oy ne yaparsın koca burunlu.
Uşağım ne yapayım da.
Ben böyle
Abi bu dünya yuvarlaksa biz de eve döneriz amına koyayım.
Ay çok iyiydi ama.
Ben niye bunu kötü?
Kanka sanki gerçek hayatta sokuyorlar oğlum bıçağı.
Chamber altmış yedi.
Bir düşman kaldı. Üçünü tek tabanca.
Helal lan. Sakin oyna, sakin. Abo!
Bir düşman kaldı.
Amına
İyi misin? Hadi bakalım.
Var bir tane.
Spike A'da düştü. Bir düşman
Ya bir siktir git ya.